Merhaba, bugün insanlık tarihinin en eski anlatılarından biriyle iştigal edeceğiz. Hazreti Nuh'tan bahsedeceğiz ve belki de bildiğiniz üzere esasen tufanla özdeşleştirilmiş olan Hazreti Nuh'un nispeten daha az bilinen ya da bazı çevrelerce belki hiç bilinmeyen, belki bazılarınızın yeni duyduğu bir başka boyutuyla ee, biraz zaman geçireceğiz. Nedir bu? Nuh Kanunları. Yani bugün Hazreti Nuh'tan bahsedeceğiz ama Nuh'u Nuh Kanunları boyutuyla biraz konuşmaya çalışacağız. Acaba Nuh Kanunları nedir? Tarihsel ve teolojik açıdan bu kanunların önemi nedir? Bu e, bilgiler ya da bu kanun ya da bu kanunların e, muhtevaları nerede zikredilir, nerede geçer ya da nerede geçmez? Neyle paraleldir, neyle değildir? Biraz sesli düşünmeye çalışacağız. E, bugünkü videomuzun e, konusunu böyle belirlemiş olduk. E, tabii burada konunun önemli bir e, yönü e, Nuh kanunlarının esasen sadece bizim şu anda zamanını tespit edemediğimiz çok çok eski bir tarihe değil, aslında e, hem ahlakın evrenselliğine, hem belki farklı dinler arasındaki ortak bir zemine, hem insan haklarına, hem de e, hukuk fikrine, adalet fikrine e, kaynaklık ya da zemin teşkil etmesi e, vesilesiyle e, hem tarihi hem de bugün güncel boyutuyla önemli bir husus olduğunu da ve bugünkü aslında e, temel e, bazı tartışmaların da e, farkında olmasak da odak noktasını teşkil ettiğini de belki en baştan ifade edebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Videonun başında söyleyeyim. Ee, siz bunları yapın, ondan sonra izlemeye devam edersiniz. <laughs> Ya da siz bilirsiniz, nasıl istiyorsanız öyle yapın. Peki Hazreti Nuh kimdir? Oradan başlayalım. Bunu tabii birçok daha önceki videolarda ele almıştık ama kısaca hemen bir çerçeve çizmek istiyorum Hazreti Nuh'la ilgili olarak. Hazreti Adem'den sonra yaşadığını biliyoruz. Hazreti İbrahim'den önce yaşadığını biliyoruz. Ama ne zaman <laughs> yaşadığına dair bir bilgimiz yok. Evet, Hazreti Adem'den sonra e, Hazreti İbrahim'den önce Mezopotamya havzasıyla ilişkilendiriliyor. En eski peygamber figürlerinden e, bir tanesi, evet bunu söyleyebiliriz. E, ne zaman yaşadı bilmiyoruz. Milattan önce belki beş bin, milattan önce dört bin, belki milattan önce üç binler. E, olabilir. Belki yine şunun üzerinde durabiliriz. Yani Sümer gibi, Akat gibi, Babil gibi tufan anlatılarının olması hasebiyle bu kültürlerde aynı kültürel çevrede yer aldığını, yaşadığını düşünebiliriz. Ee, ama e, özellikle işte tufan anlatısı, e, vermiş olduğu tevhid mesajı ve bu kanunlar meselesi Nuh'u, Hazreti Nuh'u her hangi coğrafyada yaşadıysa tabii ki bu coğrafyanın sınırlarının çok ötesinde evrensel bir karaktere, niteliğe e, bürüyor. Bunu e, biliyoruz. Tabii Hazreti Nuh'un çok büyük bir önemi var. Hazreti Nuh üç büyük dini gelenekte de, yani Yahudilikte de, Hristiyanlıkta da, İslam'da da evrensel bir peygamber olarak kabul ediliyor. Yani biliyorsunuz pek çok peygamber belirli bir kavme gönderilmiş peygamber. İşte İsrailoğullarına gönderilmiş on üç tane peygamber var. Mesela Kur'an'a göre beş tane Araplara gönderilmiş peygamber var. Şuayb gibi, işte İsmail'i başlangıçta sayabilirsiniz. Efendim Hazreti Muhammed bunların sonuncusu gibi gibi. Ee, ama Hazreti Muhammed de tabii ki yani hani kavim olarak belirli kavimlere gönderilmiş, belirli kavimlerden çıkmış peygamberler ama tabii ki mesajları nihayetinde evrensel. Ee, burası ayrı bir konu. Nuh'a da baktığınız zaman yine evrensel bir elçi pozisyonu, karakteri bizim karşımıza çıkıyor Nuh'ta ve özellikle ahlaki çöküntüye karşı e, uyanışın, e, ilahi uyarının da bir sembolü olarak ve tabii ki tevhid ilkesine e, özellikle ısrarla altını çizmesi yine onu çok ayrı bir yere e, koyuyor. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar Hazreti Nuh'la ilgili ne diyor? Andolsun diyor, e, Nuh'u kavmine gönderdik. E, ve o da dedi ki kavmine, e, ey kavmim Allah'a kulluk edin, e, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Araf suresinde. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, tevhid mesajı bizim karşımızda. Tevhid bütün peygamberlerin zaten ortak mesajı. Zulmün terk edilmesi, Allah'a yönelinmesi. Bakın Nuh'un mesajının da e, omurga noktasını teşkil ediyor. Kur'an-ı Kerim'in yani pek çok ayetten bunu şey yapabiliriz ama tek bir ayet size e, somutlaştırabilmek adına tek bir ayet e, üzerinde durdum. Tabii ki tufan meselesi Hazreti Nuh'la ilişkili çok sık zikredilen, çok merak edilen, sık sık bize de sorulan bir mesele. E, biliyorsunuz Tevrat'ta anlatılıyor. Yani tufan meselesi Tevrat'ta anlatılan, Yaratılış kitabında anlatılan bir konu. Ne diyor mesela orada? Yeryüzü Tanrı'nın önünde bozulmuştu. Yeryüzü zorbalıkla dolmuştu. Yani bakın insanlıkta bir dejenerasyon, bir bozulma olmuş ve ahlaki yozlaşmaya karşı bir ilahi müdahale söz konusu olmuş. Evet, bir tarafıyla bir boyuta baktığımızda bir cezalandırma söz konusu ama diğer bir boyutuyla baktığımızda bir yeniden başlatma, yeniden doğuş. Zaten Hazreti Nuh'un ikinci Adem olarak tanımlanması da buradan e, kaynaklanacak. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim de aynı şekilde e, Nuh tufanından bahsediyor. E, yine bir yeryüzünde yani e, kavminin işte tevhid ilkesini dinlememesi, Nuh'a kulak asmaması, hatta onu alaya almaları, horlamaları. E, en nihayetinde tabii ne diyor Araf suresinde? E, biz de onu ve gemide bulunanları kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayanları ise boğduk. Bakın bir tufan, e, kolektif bir felaket öyle görünüyor. E, ve bunun yanı sıra Nuh tufanının Kur'an açısından baktığınızda iman ve inkar e, ayrımının çok netleştiği bir kırılma anıdır. Ama tabii ki biliyorsunuz İslam geleneğinde de yani Müslümanlar da şu soruyu tartışıyorlar. Yani acaba tufan e, çok e, bütün dünyayı saran bir felaket miydi yoksa bölgesel, yani Nuh'un yaşadığı coğrafya özelinde ya da daha lokal bir hadise miydi? Tabii ki bizim işimiz burada bu tartışmaları yapmak değil. Yani şu anda zaten tespit etme şansımız da yok ama e, kutsal metinlerin bize söylediği böyle bir e, tufan meselesinin yaşandığı şeklinde. Fakat burada Tevrat'ı okuduğumuzda biraz daha spesifik bazı anlatılar var. Çünkü tufandan sonra Allah'ın ya da İsrail Tanrısı'nın, yani İsrailliler açısından e, o teknik terimi kullanılıp ya da bizim açımızdan bakarsak Allah'ın e, bir anlaşma yaptığını görüyoruz. Kiminle bir anlaşma yapıyor? Aslında bütün insanlıkla ve Nuh üzerinden. Bakın burası çok önemli. Tevrat'a göre Allah Hazreti Nuh'la ama aslında Hazreti Nuh üzerinden bütün insanlık ailesiyle bir anlaşma yapıyor. Ve diyor ki ben ahdimi sizinle ve sizden sonra gelecek soyunuzla e, kuruyorum şeklinde e, tekvinde, yaratılışta geçen e, bir e, pasaj var. Dikkat edin, Hazreti Nuh'tan bahsediyoruz. Hazreti İbrahim'den, Hazreti İshak'tan, Hazreti Yakup'tan, değil mi? Musa'dan falan çok çok önceki bir dönemden bahsediyorum. E, Tevrat metinleri Allah'ın Hazreti Nuh'la ve onun üzerinden bütün insanlık ailesiyle bir anlaşma yaptığından bahsediyor. E, ama bu anlaşmayı İsrailoğullarına değil, salt İsrailoğullarına değil, bütün insanlık ailesine yönelik bir mesaj olarak veriyor. Bir anlaşma olarak veriyor. Tekrar altını çiziyorum. Biliyorsunuz İsrailoğulları kendilerinin bir ahit kavmi olduğuna inanıyorlar. Tanrı'nın seçilmiş kavmi olduklarına inanıyorlar. Tanrı ile aralarında bir anlaşma yapıldığına ve bu anlaşmanın kıyamete kadar devam edeceğine inanıyorlar. Detayları benim Vaat Edilmiş Topraklar kitabımda okuduğunuzu düşünüyorum şu ana kadar. Okumayanlardan hemen kitabı almalarını ve okumalarını özellikle istiyorum. Ama burada biraz daha farklı bir bağlam var. Ne var? Hazreti Nuh üzerinden insanlıkla yapılmış bir anlaşma var. Tanrı ile insanlık bakın bir anlaşma yapıyor. Ve bu anlaşma esasen e, tırnak içinde İsrailoğullarının inandığının aksine sadece İsrailoğullarına yönelik değil, bütün insanlığa yönelik bir anlaşma olarak karşımıza çıkıyor. Bakın, e, burada birkaç pasaj okuyalım arkadaşlar. Tanrı Nuh'u ve oğullarını kutsayarak tufan, tufandan sonrasını anlatıyor. Yani Nuh tufanı patlak vermiş. E, biliyorsunuz gemi yedinci ayın on yedinci günü Ararat dağlarına oturuyor. E, şeye göre. E, Tevrat metinlerinin anlatımına göre. E, tufan bitiyor. Tufandan sonra diyor ki Tanrı Nuh'u ve oğullarını kutsayarak verimli olun, çoğalıp yeryüzünü doldurun dedi. Yerdeki hayvanların, gökteki kuşların tümü sizden korkup ürkecek. Yeryüzündeki bütün canlılar, denizdeki bütün balıklar sizin yönetiminize verilmiştir. Bütün canlılar size yiyecek olacak. Yeşil bitkiler gibi hepsini size veriyorum. Yalnız kanlı et yemeyeceksiniz çünkü kan canı içerir. Bakın, e, adeta yeniden bir varoluş. Her şeyin sıfırlandığı, hani bilgisayara bir format atılması gibi düşünün veya yeniden başlatılması gibi düşünün. Adeta öyle bir sahne bizim gözümüzde canlanıyor. Ee, Allah Nuh'un Nuh'la ve oğullarıyla bir anlaşma yapıyor. Aslında bütün insanlıkla, çünkü insanlık oradan türeyecek. Tevrat'ın anlatımına göre. Diyor ki e, canlıların hepsi sizin emrinize amade kılınmıştır ama burada bir şey var. E, yalnız kanlı et yemeyeceksiniz çünkü kan canı içerir. Bakınız, sizin de kanınız dökülürse hakkınızı kesinlikle arayacağım. Her hayvandan hesabını soracağım, her insandan, kardeşinin canına kıyan herkesten hakkınızı arayacağım. Kim insan kanı dökerse kendi kanı da insan tarafından dökülecektir. Çünkü Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Verimli olun, çoğalın, yeryüzünde üreyin, artın. Tanrı Nuh'a ve oğullarına şöyle dedi. Sizinle ve gelecek kuşaklarınızla, sizinle birlikte bütün canlılarla, kuşlarla, evcil ve yabanıl hayvanlarla, gemiden çıkan bütün hayvanlarla anlaşmamı sürdürmek istiyorum. Bakın. Sizinle anlaşmamı sürdüreceğim. Bir daha tufanla bütün canlılar yok olmayacak. Yeryüzünü yok eden tufan bir daha olmayacak. Bunu birkaç defa daha e, zikredecek. Yani şunu söylüyor e, Allah. Evet, böyle bir ceza geldi. Yeryüzünü tufanla helak ettik ama bir daha böyle bir ceza yaşanmayacak şeklinde. Tabii gemiden kimler çıkmıştı? Nuh'un oğulları Sam, Ham ve Yafes. Ee, Nuh'un üç oğlu, yeryüzüne yayılan bütün insanlar onlardan türedi diyor Tevrat. Yani Tevrat'ın anlatımına bakarsanız. Ee, dolayısıyla anlaşma Nuh'la ve oğullarıyla yapıldığına göre Ham, Sam ve Yafes'le ve onlardan bütün insanlık türediğine göre dolayısıyla anlaşma bütün insanlıkla yapılmış oluyor. Fakat arkadaşlar burada tabii altını çizmek, özellikle çizmek gerekir.
Bir ahit var mı? Yani evet, Tanrı burada, Allah burada, ya bir anlaşma yapıldığını söylüyor ama iyi de bu anlaşmanın koşulları neler? Yani ne olacak? Bakın burada kan, değil mi? Cinayet kesin olarak yasaklandı. Yani kan dökmek. Çünkü eğer birinin kanını dökersen hesabını soracağım diyor Allah. E, Nuh'la yapılan anlaşmanın bir maddesi olarak. E, fakat burada enteresan bir şey var. Bakın arkadaşlar, Nuh'la bir anlaşma var ama Nuh kanunları diye bir ifade, bir ibare e, Tevrat'ta ismen geçmiyor. Nerede geçiyor? Sonraki Rabbinik literatürde. Talmud'da e, biz bu ifadeyi göreceğiz. Ve Babil Talmud'u Sanhedrin elli altı, elli altıncı kısım bu bağlamda ön plana çıkacak ve burada yedi tane madde sayılıyor. Biliyorsunuz Talmud Yahudilerin sözlü rivayetlerini ihtiva eden ve milattan sonra ikinci yüzyıldan milattan sonra beşinci yüzyıla kadarki süreçte yazıya geçirilmiş olan bir korpus. Burada e, tabii Yahudi Rabbiler şöyle düşünüyorlar. Tanrı Sina'da nasıl ki yazılı bir Tevrat indirdiyse bir de sözlü Tevrat indirdi. Bu sözlü Tevrat gelenek olarak, sözlü gelenek olarak nesillerden nesile aktarıla aktarıla işte e, kendi bu metinleştiği döneme kadar da geldi şeklinde bakıyorlar. Ve bu bağlamda, yani bu gelenek zemin ve merkez olmak üzere bir okuma yapıyorlar. Diyorlar ki e, bu sözlü gelenek işte Nuh kanunlarını ihtiva ediyor. Nasıl? Yedi tane hüküm var diyorlar. Yani Allah'la bütün insanlık ailesi arasında Nuh ve çocukları üzerinden yapılan anlaşmada ne var? Bir putperestlik yasağı. Yani putlara tapmak kesin olarak diyor yasaklanmıştır. İki, Tanrı'ya küfür. Yani putperestlik, Tanrı'ya küfür, adam öldürme. Heh, bakın biraz önce zikrettik Tevrat merkezli olarak bunu. Ama e, yine e, Talmud merkezli olarak okuyoruz. Dört, zina ve cinsel sapıklıklar yasaklanmış. Beş, hırsızlık yasak, yasaklanıyor. Altı, canlı hayvandan parça koparıp yeme ya da canlı bir hayvanı yeme. Biraz önce neydi? E, et, can içerdiği müddetçe yenmez. Bakın bunun da nispeten bir şeyi var. Ve adalet sisteminin kurulmasının zarureti. İşte bu yedi tane hüküm, e, işte bu yedi tane madde Nuh kanunları olarak sözlü Yahudi geleneğinde, İsrailoğullarının, Yahudi demeyelim, İbranilerin diyelim, anakronizme düşmeyelim, geleneklerinde sonraki yüzyıllara kadar gelmiş. Peki bunlar, e, yani konunun önemine, e, bunlar aslında Yahudiler tarafından asgari ahlak eşiği olarak görülmüş. Bakın sonraki tartışmalardan bunu biz biliyoruz. Özellikle Yeni Ahit metinlerinden. Şimdi birisi mesela Tanrı'ya inandı. Yahudiler şöyle bakıyorlar. Yani birisi putperest birisi mesela. Eğer Tevrat'a Tevrat'a inanırsa veya Tanrı'ya inanırsa, biraz daha genel olarak konuşalım.
Bir putperest, bir pagan, çok tanrılı, çok tanrıcı inançlara mensup bir adam tek bir tanrıya yönelirse ne olacak? Tevrat'taki yasanın tamamına mı e, biat edecek, riayet edecek altı yüz on üç tane mad- yasa maddesine mi? Yoksa Nuh yani hiçbirine etmeyecek mi? Veya nasıl bir çözüm olabilir? İşte Nuh kanunları sonraki dönemlerde burada devreye giriyor arkadaşlar. Yahudilerin bazıları diyorlar ki hayır, bütün yasaya iman etmek zorunda. Yasanın bütün koşullarını, bütün maddelerini yapmak zorunda. Bazıları da diyorlar ki ya Nuh kanunlarında anlaşalım. Yani ya şimdi adam Şabat'ı gözetmiyor olabilir. Sünnet olmak istemiyor olabilir. Tapınak için bilmem ne vergisi ödemek istemiyor olabilir. Bunları anlayalım. Nerede? Abi diyor Nuh kanunlarından ödün verilemez. Nedir bu? Bak, putperestlik. Ne demek ki? Tevhid. Bundan diyor ödün veremezsin. Tanrı'ya küfür edemezsin. Adam öldüremezsin, cinayet işleyemezsin, zina yapamazsın. Cinsel sapıklıklar hepsi diyor yasak. Hırsızlık yapamazsın. Canlı hayvan yiyemezsin ve adalet sistemini kurmak zorundasın. İşte bu maddeler sonraki dönemlerde tek bir tanrıya inananlar için bazen yeterli görülmüştür Yahudi kültür ve inanç çevresinde. Şimdi e, bunun tezahürleri, yansımaları sonraki dönemlerde de e, sürecek. Biraz önce söylediğim gibi Yahudi geleneğine göre eğer Yahudi olmayan birisi bu kanunlara, Nuh kanunlarına uyarsa dindar birisi sayılıyor. Dindar milletlerden sayılıyor ama hepsi için değil. Yani bütün Yahudiler böyle düşünmüyor ama böyle düşünenler var. Mesela Musa bin Meymun, Moses Maimonides, biliyorsunuz Endülüs döneminde İspanya'da yaşamış bir Yahudi bilgeden, bilginden bahsediyorum. Yahudi tarihinin en meşhur birkaç isminden bir tanesi. Diyor ki Nuh emirlerini, Nuh'un emirlerini kabul eden milletlerden olanlardan birisi, yani eğer diyor birisi putperest bir milletten olabilir, herhangi başka bir milletten olabilir, yani Yahudi olmayan. Eğer diyor Nuh kanunlarını kabul etmişse, buna riayet etmişse diyor ahiretten pay sahibidir. Yani ahiretten pay sahibi olmak için bakın Yahudi olmak gerekmiyor ve ahlak burada etnisitenin önüne geçiyor. Ahlak sistemi. Bir önce bahsettiğim tevhid ve ahlak zemini etnisitenin, yani Yahudi e, şeyinin, bu köken meselesinin ya da Yahudi ırkı meselesinin önüne geçiyor. Bu yorum yapan kişi ki Musa İbni Meymun. Zaten ben mesela uzun uzun Vaat Edilmiş Topraklar kitabımda da anlattım arkadaşlar. Musa İbni Meymun'un Yahudilerin seçilmişliği meselesine bakışı da bugünkü Siyonizm gibi değil mesela. Yani böyle salt ırk temelli kıyamete kadar sürecek vesaire böyle değil.
daha farklı yorumları var. Biraz daha böyle rasyonel, biraz daha ılımlı, biraz daha aklı selim yorumları var. Bakın burada da Musa İbni Meymun aklı selim yorumlar yapmış gibi görünüyor. Tabii şimdi burada belki birçoğunuzun zihninde soru işaretleri oluştu. Musa şeriatı ne? Musa yasası ne? Tevrat. Tevrat'ın özü. Yani Yahudilere göre Tanah, Yahudilerin kutsal metin koleksiyonu, bunun ilk beş kitabı Tevrat, yani Tora. Tora zaten yasa demek. Yani yasa Allah'ın Musa'ya indirmiş olduğu şeriat kuralları, böyle bakıyorlar ve altı yüz on üç tane emir var diyorlar. Yine biraz önce Musa İbni Meymun'un yapmış olduğu hesaplama. altı yüz on üç emir. Ve İsrailoğulları için bağlayıcı. Peki Nuh yasası diğer uluslardan olanlar bağlayıcı hepsi için, yani diğer uluslardan tek tanrıya inananlar için bağlayıcı. altı yüz on üç hükme değil de bazı Yahudiler diyor ki ya siz altı yüz on üç hükmün tamamına değil de ama şu yedi ilkeye mutlaka uyacaksınız diyorlar. Yasanın farkı ne? İsrailoğullarına. İsrailoğulları böyle bakıyorlar. Diyorlar ki yasa İsrailoğullarına indirilmiştir ama yine biraz önce Tevrat'tan hareketle de zikrettiğimiz üzere e, Nuh kanunları bütün insanlık. Yasa, yani Musa yasası, Tevrat'taki o altı yüz on üç tane yasa, emir, biliyorsunuz ayrıntılı hukuk e, boyutu da içerir ama asgari ahlak bizim e, Nuh kanunlarında daha ziyade karşımıza çıkan olgu ve ulusal bir ahite karşılık, yani İsrailoğullarının inancına göre kendileriyle yapılmış olan ahite karşılık evrensel bir ahit Nuh kanunlarıyla birlikte e, bizim karşımıza e, çıkmış oluyor. Yeni ahite baktığımızda, yani Hristiyanlık dönemine geldiğimizde Nuh kanunları yine böyle çok açık ifadeler, ibareler söz konusu değil ama atıflar var. E, burada mesela çok klasik bir örnek e, size vereyim. E, şöyle yasa meselesi, yani efendim yasaya uyulacak mı uyulmayacak mı? Öteki milletlerden Hazreti İsa'ya inananlar e, işte biraz önce bahsettiğim o tartışma çerçevesinde yasanın hükümlerine uyacaklar mı? altı yüz on üç tane emir, emir ve yasa i, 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 riayet edecekler mi etmeyecekler mi? Bu konu tabii ki İsa cemaatinde de tartışma konusu olmuş. Ee, işte Pavlus'la Barnabas bir kanadı teşkil etmişler. Yakup ve onun e, gönderdiği bir takım insanlar, yani Yudea, Filistin merkezli Yahudiler başka bir kanadı e, teşkil etmişler. E, ve bu konu yani ne olacak diye Havariler Konsili diye bir konsil toplanmış. Tabii arkadaşlar Havariler Konsili ile ilgili benim çok uzun anlatımlarım var. İsa Pavlus İncil'ler kitabıma bakmanızı sizlerden rica ediyorum. O kitap Havariler Konsili uzun uzun anlatıyor. Ben bu konsildeki birçok şeyin mitik anlatı olduğu kanaatindeyim. Ama Yeni Ahit metinlerinin yaptığı atfı ortaya koyabilmek açısından söylüyorum. Bakın Yeni Ahit metinleri diyor ki e, Şimdi tartışılıyor yani öteki uluslardan Hazreti İsa'ya inananlar, İsrail Tanrısı'na inananlar ne olacak? Yani yasaya riayet edecekler mi, etmeyecekler mi falan. Şöyle bir e, sonunda e, hüküm, e, hükme varılıyor. Elçilerin İşleri kitabına göre Yeni Ahit'te. Bu nedenle diyorlar, kanımızca öteki uluslardan Tanrı'ya dönenlere güçlük çıkarmamalıyız. Ancak putlara sunulup murdar hale gelinen etlerden, fuhuştan, boğularak öldürülen hayvanların etinden ve kandan sakınmaları gerektiğini onlara yazmalıyız. Yani e zaten bunlar Hazreti İsa'ya inandığına göre demek ki tek bir Tanrı'ya inanmış olacaklar ve o Tanrı'ya küfretmeleri mümkün değil. E, bu iki madde zaten var yani. Bu, burada zikredilmesine gerek yok. E, geriye dört beş tane madde kalıyor. yedi madde saymıştık. Yani adalet şeyi falan onu biraz bir, bir kenara bırakalım. Ayrıca belki uzun uzun tartışılabilir ama. E, bakın öteki uluslardan Tanrı'ya dönenler ne yapacaklarmış? Putlara sunulup murdar hale gelinen etlerden, fuhuştan, boğularak öldürülen hayvanların etinden ve kandan sakınacaklarmış. Zaten e, bu arkadaşlar on beşinci bölümde geçiyor. Yine aynı şekilde e, bir mektup yazıyorlar. Putlara sunulan kurbanların etinden, kandan, boğularak öldürülen hayvanların etinden ve fuhuştan sakınmalısınız. Bunlardan kaçınırsanız iyilik edersiniz diyorlar. E, Elçilerin İşleri kitabının on beşinci bölümünde arkadaşlar görüyorsunuz, çok muhtemelen burada zaten e, açıkça anlaşılıyor ki Nuh kanunlarına bir atıf var. Yani biraz önce dedik ya. E, bakın yani daha geriden geldiğimizde bazı şeyler daha anlaşılır olabiliyor. Yeni Ahit'te bir tartışma karşımıza çıkıyor. Ya bu tartışmanın boyutu nedir? Yani ne bu, nereden çıktı şimdi bu? İşte leşten, efendim putlara sunulup murdar hale gelinen etlerden falan kaçınmak. Bakın arka planda Nuh kanunları bizim karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla biz burada mesela e, Havariler Konsili'nden sonra yazılmış olan mektupta karşımıza çıkan bu temel noktaların aslında bir şekilde Nuh kanunları ile ilişkili olabileceğini düşünebiliriz. Ee, acaba Pavlus'un arkadaşlar, e, tabii ki bugünkü Hristiyanlığın kurucusu olması hasebiyle Nuh kanunlarına dair tutumu ne? Doğrusu yani bir konu olarak, spesifik bir konu olarak ele alıp bunu tartışmış değil Pavlus. E, tabii e, Pavlus'un e, biz biliyoruz yani Musa yasasını kurtuluş için bir koşul olmaktan çıkartıyor. Yani İsrailoğullarının uydukları o altı yüz on üç tane hüküm Pavlus'a göre hükümsüz. İsrail, e, Pavlus diyor ki bunlar zaten geçerliliği yoktur yani kurtuluşta bunun şeyi yok. Çünkü iman esaslıdır. İman yani Mesih'in çarmıhına iman. Dolayısıyla biz Pavlus'un Nuh kanunlarından teolojik bir sistem olarak bahsettiğini e, görmeyiz. Ama yani ahlaki boyutunu dolaylı bir şekilde de olsa, hepsini değilse bile kısmen belki e, önemli ölçüde Pavlus'un e, koruduğunu söyleyebiliriz. E, ana hatlarıyla herhalde bu kadar bir yorum yeterli olur. Yani daha ileri bir okuma nasıl yapabiliriz? İşin doğrusu belki spesifik bir okuma yaparsak çok daha ileri boyutta bir şeyler söyleyebiliriz. Kur'an'da Nuh kanunlarına atıf var mı arkadaşlar? Doğrudan bir atıf yok. Nuh kanunları diye bir ibare var mı? O da yok. Ama paralellik var mı? Tabii ki var. Nereden var? E Kur'an-ı Kerim cinayeti yasaklıyor, zinayı yasaklıyor, hırsızlığı yasaklıyor, zulmü yasaklıyor, adaletsizliği yasaklıyor. Bunların hepsini evrensel günahlar olarak sunuyor. Öyle değil mi? Mesela bir örnek verelim. Çok örnek verebiliriz. Maide suresinden. Kim bir canı bir can karşılığı ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmanın dışında öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Bakın burada Nuh kanunlarının ruhuna uygun paralel bir muhteva var mı? Evet var. Yani Kur'an-ı Kerim her ne kadar bunları zikretmese de açıkça Nuh'la ilişkilendirerek yahut e, bunları bir çerçeve içerisinde bize anlatmasa da itiraz etmiyor. Aksine bu kanunları öteden beri gelmiş olan, yani belki Nuh'tan belki daha önceki dönemlerde de var. Tevrat'tan hareketle yaptığımız için bu anlatımı Nuh kanunları diyoruz. Çok muhtemelen daha önceki dönemlerde de bunlar geçerli hükümler. Ama hani Nuh'la özdeşleştirildiği için Tevrat'ta Nuh kanunları olarak zikrediliyor. Her hal ve kârda Kur'an-ı Kerim bu kanunları çok daha güçlü, çok daha e, sağlam bir zeminde, tabi tevhid ve ahlak zemininde bir kez daha e, onaylıyor, bir kez daha tasdik ediyor. E, modern dünya özelinde baktığımızda ne söyleyebiliriz? Yani insan haklarından tutun, hukuk devletine, evrensel ahlaka, e, Nuh kanunlarının e, tüm bu alanlarda tezahürleri e, bizim karşımızdadır diyebiliriz. Tekrar söylüyorum, Nuh kanunları yani Tevrat bunu bu şekilde bizim önümüze sunduğu için e, bu şekliyle ifade ediyorum. Bu şu demek değil, yani bu yasalar efendim cinayet ilk defa Nuh'la birlikte yasaklandı. Tabii ki bunu demiyoruz yani. Habil Kabil anlatısı değil mi? Adem'in oğulları. Hayır, ama Nuh'la birlikte yeniden bir anlaşma yapılması, yeniden bir hani bir reset gibi Tevrat en azından bu şekilde sunduğu için ve e, bu boyutuyla Nuh kanunları şeklinde bizim karşımıza çıkmış oluyor. Dolayısıyla biz Nuh kanunlarını şöyle tanımlayabilir miyiz arkadaşlar? İnsanlık tarihinin ilk evrensel ahlak sözleşmelerinden biri. Evet, bence tanımlayabiliriz. Hiçbir beis, hiçbir mani yok. Bugünü anlamak için de güçlü bir anahtar sunuyor bize. Ayrıca işte İbrahim'i geleneğe dayandığı söylenen Yahudilik, Hristiyanlık, işte İslam değil mi? Üçünün de ortak bir zemini. İtiraz eden var mı? Yani cinayet, yani Yahudilikte işte Yahudi olmayanlara karşı işte falan ama yani sonuçta kutsal metinlerden buna bir şey almak çok kolay değil. Bu da ayrı bir tartışma. O tartışmalara da burada girmeyeceğim. Ama asgari bir müşterek bize sağlıyor mu Nuh kanunları? Bunu e, sağladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, bugünlük burada bitirelim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.